Dede.
Kal orada. Benim senin gibilerle işim yok.
Dede öyle deme. Çok üzülüyorum ben.
Yalansa yalan de. Dedesini hırba yerine koyana ne denir ki?
Çok özür dilerim dede.
Polis bileziği koluna taksaydı ben anana ne derdim? Ha? Nasıl bakardım onun yüzüne, bunu hiç düşündün mü? Beni düşünmeyeni ben hiç düşünmem. Beni sevmeyeni ben hiç sevmem. Bunu böyle bil.
Dede. Bizimle konuşmayacak mısın dede? Kemal. Ben çok kötü bir şey yaptım Kemal. Zamanında annem birini sevmiş. Ama babam olacak o adam bizi bırakıp gitmiş. Hem de annem bana 2 aylık hamileyken. Yüzümü bile görmemiş. Yani babam. Adını bile bilmiyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Ben küçükken de öldü zaten. Ama ben hiç babasızlık çekmedim biliyor musun? Annem o haldeyken biriyle tanışmış. İsmi Hulusi. Hiçbir şey olmadığımız halde bize sahip çıkmış. Anneme insanlar laf etmesin diye ona kol kanat germiş. Sadece anneme mi? Bana da dede oldu. Nüfusunu aldı.
Öz dedem olsa bu kadar sevmezdim herhalde. O beni sevmiyor artık ama olsun.
Vallahi benim de üzerimde emeği çok büyük kendisinin. Her ne olursa olsun hep bana destek oldu. Ben bugün başım belaya sokmadıysam dede sayesindedir. Ben bugüne kadar ne yaptıysam bana hep destek oldu. Ama olsun be Bahar. Biz sevilmek için sevmedik ki, değil mi?
Haklısın Kemal. Ya keşke dedemizin bizi affetmesi için ne yapmamız gerektiğini bilseydik.
Keşke.
O zaman canımı verirdim, canımı.
Dedeme canım feda.
Gelin buraya iliksizler. Gelin, gelin buraya, gelin.
Affettin mi bizi dede?
Bak, son kez affediyorum. Bir daha böyle bir şey yaparsanız zumzuğu kafanıza yersiniz ona göre.
Emredersiniz komutanım.
<laughs> Bak bir de ökeleniyor ya.
Sen ona bakma dede. İlk ve son. Bir daha olmayacak söz.
Söz mü?
Söz.
Simit mi dedi o?
Canım mı çekti? Alayım mı?
Yani üşenmezsen bir tane isterim.
Ya o ne demek? Ben hemen bir koşu gidip alıp gelirim.
Dur dur, ben alır gelirim.
Ya sen dur, ben alacağım, Allah Allah.
Ben seninle ne konuştum? Ha? Böyle mi göz kulak olacaksın Bahar'a?
Haklısın dede, özür dilerim.
Neyse. Konuşuruz bunları. Senin kulağını da ayrıca çekeceğim. Hadi Bahar'ı yalnız bırakma.